Selam. Bazı e, negatif anlamda gelen yorumlara cevap ver, vermek durumundayım. Bakın benim postlar belki beş binde bir, belki on binde bir, belki yüz binde bir, bilmiyorum. Bir kişiye hitaben bu. Benim sözlerim yani kendini sistemden çıkarıp o işte oradaki kim ne yapıyorsa birbirine yapsın, o dünyadan çıkabilecek kapasitedeki insan sayısı hiç kadar yok. Yani siz rahatsız olmayın. Sizin elinizden kurbanlarınızı almıyoruz. Kullanacak, suistimal edilecek, satılacak, satın alınacak bir sürü insan var halen. Sistem onlarla dolu. üç beş kuruşa orada şekil yapacağım, önemli olacağım, uyuyum ben buyum. Ulan sizin peygamberiniz hatta bana tapının lan diyecek egolarla dolu orası. Onları istediğiniz gibi harcayın. Onlardan olanlara benim bir lafım yok. Benim sözüm oradan çıkmak isteyenlere. Ve bunu anlayan, hisseden, fark eden insanlar varsa ve bunlar çok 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 az, onlara sesleniyorum. Zaten diğerleri beni anlamaz. Rahatsız olanlar da rahatsız olun, ne diyeyim ben? Kayda almayın beni. Siz ne haliniz varsa görüyorsunuz zaten. Devam edin işinize. Yani benim postlardan rahatsız olan insanlar şunu sormalılar. Ya ben niye rahatsız oldum bundan? Hadi bak, <laughs> dikkat edin kendinize. Tabii benim kafada olanlara söylüyorum. Yoksa diğerleri birbirlerine ne yapıyorlarsa yapıyorlar. Bay bay.